BEDİÜZZAMAN HAZRETLERİ, "Ben seyit değilim, HZ. Mehdi aleyhisselam seyit olacak" diyor. Ben kendimi seyit, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin soyundan bilemiyorum. Bu zamanda nesiller bilinmiyor. Halbuki ahir zamanın o büyük şahsı yani HZ. Mehdi aleyhisselam, Âl-i Beyt'ten Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin soyundan olacaktır. Said itiraznamesinde demiş ki, ben seyit değilim, Mehdi seyit olacak diye onları reddetmiş. HZ. Mehdi Aleyhisselam'ın hadislerde bildirilen en önemli özelliklerinden biri de Seyit yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin soyundan olmasıdır. Hadis-i şerifte şöyle buyurulmaktadır. Kıyametin kopması için zamanda sadece bir günden başka vakit kalmamış da olsa Allah benim ehli beytimden, soyumdan bir zatı Hz. Mehdi'yi gönderecek. BEDİÜZZAMAN HAZRETLERİ ayrıca eserlerinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadisini hatırlatmış, seyit olan bir kişinin seyitliğini gizlemesinin Kur'an ahlakına uygun olmadığını belirterek bu konudaki sözünün kesin olarak doğru olduğunu ifade etmiştir. Seyit olmayan seyidim ve seyit olan değilim diyenler, ikisi de günahkar ve duhul ve huruç haram oldukları gibi, yani seyit olmayanın seyidim demesi gibi, seyit olanın da seyit değilim demesinin günah ve haram olması gibi hadis ve Kur'an'da dahi ziyade veya noksan etmek memnudur. Ayetle ve hadisle eklemek de eksik tutmak da yasaklanmıştır. BEDİÜZZAMAN HAZRETLERİ eğer seyit olsaydı kendisine böyle bir soru sorulduğunda evet seyidim, şerifim ama Mehdi değilim der, kendisinin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin soyundan olduğunu ifade etmekten büyük onur duyardı. Ancak üstadımız açık ve net olarak seyit olmadığını söylemiştir. Müslümanlar bu konuda çeşitli yorum ve tevillere değil, Üstadımız Hazretlerinin açık ve net beyanlarına itibar ederler.